Harbiden ne güzel ışık gösterisi yapıyor ha.
Aynen öyle.
Yan taraflarda bir ışıklar falan olsa çok güzel bir şey olacak da. Oo, seninkinden daha güzel gözüküyormuş.
H D ya. <laughs> Telefondan telefona mı çekiyorsun? <laughs>
<laughs> Dur seninkinden alır Facebook'a atarız.
Baksana. Bir de bizi çekelim.
Aa güzel çekiyor. Harbiden ne güzel çekiyor.
Şu fermuarı da çekelim mi? Karşıda fermuar var.
Ya gerek yok bu fermuara. Aa. Aa her yöne de atabiliyormuş ha.
Hı hı. Sosyal tesisi de alalım. Bari reklam olsun da.
Yok olmasın. Bırak bırak sen lazer gösterisini çek. Boş ver tesisi.
Gölet Merkez, Gölet üç. Dinliyorum. Gösterileri izlemen lazım.
Kapat sesini kıs.
Takip ediyorum abi. Anlaşıldı.
Sosyal tesis Gölet bir.
Dinliyorum.
Buradan daha mükemmel görünüyor.
Değil mi? Çok süper iş olmuş ya.
<laughs> Buradan daha güzel görünüyor.
Birazdan trafik sıkışırsa şaşırma. Araçlar yavaş yavaş gidiyor.
Dikkat edelim de kaza etmesinler.
Harbiden ne güzel bir şey yapmışlar ha.
Aynen öyle. Bitti herhalde. Gel istersen bir de şöyle fermuarı çekelim. Karşıda.
Evet, burası Sultanbeyli Gölet Tesisleri.
Biz çekiyoruz ama çekmek yasak mı değil mi?
Biz çekeriz.
Gel böyle yanıma gel.
Gerek yok, gerek yok.
Gel gel gel. Bizi de çekelim. Reklam aldık bari alalım.
<laughs> Reklam aldık lan.